Herkese selam. Ben Pati Ansiklopedimden Utku. Eğer kedim çok tüy döküyor diyorsan doğru videodasın. Bugün birçok kedi sahibinin muzdarip olduğu kedilerde tüy dökme sorunuyla alakalı sizlerin karşısındayım. Öncelikle şunu bilmek gerekiyor. Nasıl ki bizim zaman zaman saçlarımız, vücudumuzdaki kıllar, tüyler dökülüyorsa kedilerin de kıllarının, tüylerin dökülmesi gayet normal. Özellikle mevsim geçişlerinde kışlık tüylerden yazlık tüylere, yazlık tüylerden de kışlık tüylere geçiş zamanlarında bu şekilde bir tüy dökülmesi olması gayet normal ve olması gereken bir durum. Bu dönemde bizim üzerimize düşen şey kedilerimizi her zamankinden biraz daha sık tarayarak ölü olan dökülmesi gereken tüylerin kıyafetlere, etrafa bulaşmasını önleyerek toplayıp dışarı atmak. Mantık bu kadar basit aslında. Tüy dökülmesini azaltmak için kullanabileceğiniz bazı takviyeler var. Bunların başında B vitamini geliyor. Peki bir de doğal tüy dökümü haricinde fazla şekilde tüy dökülmesine neden olabilecek bazı faktörler var. Hadi gelin bunlara beraber göz atalım. Birinci faktörümüz stres. Kediler bilinenin aksine aslında çok hassas canlılar. Bizim hiç tahmin dahi edemeyeceğimiz şeylerden kaynaklı kediler strese girebilirler. Kızgınlık döneminde çiftleşememe, evde yalnız kalma, ani sıcaklık ve mama değişimleri, çok sık gelen misafir, özellikle küçük çocuklu misafirler, çok fazla temas etmek ya da çok uzun süre ilgisiz bırakılmak kedilerde strese neden olabilir. Kedilerde aşırı tüy dökümünün ana nedenlerinden biri de biraz önce söylediğim gibi stres. İkinci faktörümüz beslenme. Bazı kediler alerjik reaksiyon göstermeye oldukça yatkın. Nasıl ki bizlerin vücudu yediğimiz bazı gıdalardan, bazı besin gruplarından alerji olduğumuzda reaksiyon gösterip kızarıklık, kaşıntı, o tarz belirtiler gösteriyorsa kedilerde de tüy dökülme gibi belirtiler gösterebilir. Mutlaka kedinize uygun, tam ve dengeli bir mama tercih edip ev yemeklerinden olabildiğince uzak durmalısınız. Kedinize tercih edeceğiniz mamayı veteriner hekiminizle beraber seçmelisiniz. Üçüncü faktör tüy bakımının yapılmaması. Eğer kedinizi ayda yılda bir tarıyorsanız ve kedinizin tüy dökmemesini bekliyorsanız avcunuzu yalarsınız. Kedilerde taranma sadece ölü olan tüylerin toplanmasından ibaret değil. Özellikle derinin hava alması ve derinin sağlıklı bir yaşam formunda olması için taranma oldukça önemli. Dördüncü faktör parazitler. Düzenli olarak parazit müdahalesi yapılmayan kedilerde tüy dökülmesi kaçınılmaz diyebiliriz. 2-3 ayda bir hem sizin hem de kedinizin sağlığı için iç dış parazit müdahalesini mutlaka uygulayın. Tüm bu sayılanları uygulamanıza rağmen kedinizde tüy dökülmesinin nedenini hala daha bulamıyorsanız, lokal veya genel fark etmez aşırı bir şekilde tüy dökümü olduğunu düşünüyorsanız zaman kaybetmeden mutlaka veteriner hekiminize danışmalısınız. Evet, kedilerde tüy dökülmesiyle alakalı anlatacaklarım bu kadardı. Siz de kendi patili dostunuzun beslenmesi, eğitimi, davranışı, sağlığı gibi konularda merak ettikleriniz varsa bize yazın. Biliyorsak cevaplayalım, bilmiyorsak da beraber araştıralım. Unutmadan kanala abone olup videoyu beğenerek bizlere ve sokakta yaşayan yüzlerce can dostumuza destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar sevgiyle kalın.